Emri bil maruf nehyenil münker. Biz adam olursak, insanlara anlatırsak insanlar düzelir. Bak bugün bazı zihniyetler çıkıyor. Starbucks'ta iki yüz kişi toplanıyorlar. Bunları diyor boykot ederek diyor salaklık yapmayın diyorlar. Bak bak bak. Müslümanlara salak diyorlar ya. Peki bu adamlar bu cesareti nereden buluyor? Senden benden buluyor. Kimden bulacak? Bir de arkadaşlar bazı saçma sapan adamlar çıkıyor. Starbucks falan kurşunluyor. Ya arkadaşım böyle bir şey yok ya. McDonald's yakmak, burger yıkmak. İslam'da böyle bir şey yok. Boykot yapıyorsan adam gibi ne yaparsın arkadaşım? Almazsın, olay kapanır ya. Alma kapansın kolu. Adam kapatsın gitsin sana. Ama diyor sahibi Türk. Başka bir şey açsın. Starbucks çevirsin kardeşim. Başka bir kahve dükkanı açsın işte da. Allah Allah. Boşalsın. Geçen bak Sultan Gazi'ye gittik. Orada dolaşma yaptık. Allah razı olsun orada bir esnaf kardeş adam kola dükkanı atmış dışarı. Başka bir Türk markası koymuş. Ha, öldü mü? Yok. Battı mı? Yok. Daha da bereket olur işlerinde. Ne konuşuyorsun sen? Ama adamlar Starbucks'a gidenlere salak diyor. Filistin'e destek verenlere salak diyorlar. Araplaşmayın diyorlar. Onlar Arapların sevdası diyorlar. Bırakın diyorlar, Araplar diyor Müslümanlara, Türklere ihanet diyorlar. Ya bak bir daha söylüyorum. Şurayı iyi anlayın arkadaşlar. Diyelim ki hakikaten Filistin bize ihanet etti. Diyelim tamam. Araplar bize ihanet etti. Tamam. Ya oğlum çoluk çocuk ölüyor lan. Lan oğlum bebekler ölüyor lan. Lan anne karnındaki çocuklar ölüyor. Sen nasıl bir insansın ya? İnsan değilsin. Açık konuşuyorum. Ya insana biraz merhamet olur. Bugün Amerikalılar bas bas bağırıyor Filistin'e de diye ya. İngiltere'de, Danimarka'da, Hollanda'da, Belçika'da, Almanya'da, Fransa'da binlerce adam eylem yapıyor, yürüyor. Ünlüler bas bas bağırıyor. Bak Rabbim aklıma getirdi. Ajda Pekkan ya, hiç beklemezdim ondan. Belki de beklerdik. Niye beklemiyor ki? Programı konuşmanın sonunda bir kardeş attı bana, orada gördüm. Konuşmanın sonunda Filistin'e destek konuşma. Allah razı olsun ondan. Amin. Allah Allah. E kimisi de çıkıyor gavurlaşıyor. Gavurlaşıyorlar. Arkadaşlar sokaklar bozuk. Ben açık konuşuyorum. Ben kimseden lafımı sözümü esirgemiyorum. Bir tane kadın çıkmış. İşte diyor. Zaten ben sözümü esirgemiyorum arkadaşlar. Ben açık konuşuyorum. Biliyorsunuz seçim zamanında yaklaşıyor. Her şey açık açık konuşuluyor. Çünkü işin sonu İslam'a bağlanıyor. Nereden bak şimdi? Bana siyaset yapıyor demesin kimse. Harbi kötü bozarım. Aşağı inerim yani. Mevzu da yaparım. Kimseden korkum yok. Onu söylüyorum yani. Kadın ne diyor? Ben diyor İmamoğlu'na oy vereceğim. Ver bana ne? Tamam, herkes istediğine oy verebilir. Sıkıntı yok. İsteyen istediğini versin. Karışmıyorum ha. Tabii diyor İmamoğlu'na oy vereceğim. Niye? İmamoğlu diyor tarikatları getirmedi diyor. Tarikatları kapatacak diyor. Bak. İmamoğlu'na oy veriyorum ki diyor. İmamoğlu tarikatları kapatacak. İmamoğlu sarıkları kapatacak diyor. Yasaklayacak yani. Sarıkları İmamoğlu gelse sarıklar olmayacak diyor.
İmamoğlu olursa cemaatler kapanacak diyor. Abi zihniyete bak. De ki bak bir daha söylüyorum ha. De ki İmamoğlu hizmet ediyor, ver bana ne? Bir daha söylüyorum, hizmet edene oy verin. Bak belediyede hizmete oy verin. Hiç fark etmez. Ama devlet yönetiminde İslamcılara. Kim İslam'a hizmet ediyorsa devlet yönetimi ona vereceksin. Ama belediyede arkadaşlar hizmet edene oy vereceksiniz. Açık konuşuyorum. Diyor ki işte diyor İmamoğlu sayesinde diyor bak diyor kadınlar tayt giyiyor diyor ya. Evet ya. İmamoğlu ve zihniyeti sayesinde diyor kadınlar bir tarafını açabiliyor diyor. Arkadaşım nelerle uğraşıyoruz, nerelere geldik, muhabbetlere bak ya. Biz o yüzden diyoruz arkadaşlar. Ben siyasetçilik, bak ben her zaman söylüyorum. Tayyip Erdoğan dört dörtlük değil. Yani kimse de korkmuyorum arkadaşlar. Ama diyoruz, karşındakine bakıyoruz. Hep İslam'a savaş. Benim bir de ehl-i sünnet hocaların genelden bahsediyorum. Bütün ehl-i sünnet hocaların sohbetlerini sağda solda paylaşıp anamıza avradımıza küfür ettiren, çoluğumuza çocuğumuza kadar küfür ettiren hangi cene arkadaşlar? Anamıza avradımıza küfür ettiriyorlar be. Hangi zihniyet arkadaşlar? E görüyoruz işte. Adam ya İmamoğlu belediyeyi kazandı. iki bin on sekizde miydi? on dokuz muydu? Ertesi sabah metroda çarşaflıya saldırdılar. Göreceksiniz işte. Lan ne oluyor? Mevzu bu. Ben açık sözlüyüm arkadaşlar. Bana siyaset yapıyor demesin kimse. Bak bir daha söylüyorum. Hizmet yaparsa ben İmamoğlu'nu oy atarım. Hakikaten atarım. Bilmem falanca mı? Hizmetle oy atarım ama mevzu başka. Sözümü kimseden esirgemiyorum. Herif seçimi kazanıyor. Tarikatlara, cemaatlere, bilmem nelere kesiyoruz her şeyi. Ne reklam yapıyorsun? Neyin peşindesin sen? İşte o yüzden diyorum. Biz Müslümanlar gevşek oldukça, biz Müslümanlar böyle aciz, pısırık oldukça tepemize binecekler. Ha geçen gün bir tanesi kokana, kokmuş kokana, ölmüş ağlayanı yok. Kapalı kadına saldırmış. Geçen bir tanesi çarşaflıya saldırmış. Geçen bir tanesi sarıklıya saldırmış. O bir tane metroda bir tane lavuk paket eden çocuk var. Allah ondan razı olsun abi. O I Q'da yaptı. Ne güzel hareket yaptı ya. Bir, işte bana denk gel. Neyse. Buraya <laughs> Yusuf, Yusuf burayı yine pipleyeceğiz. <laughs> Yapacak bir şey. Ben açık konuşuyorum kardeşim. E ne diyeyim ben şimdi? Önümde çarşaflı kadına hakaret edecekler. Önümde çarşaflı kadına sövecekler. Ben de ne yapacağım? Karşısında çekirdek mi çitleyeceğim? Neyse arkadaşlar. Ya uğraştığımız zihniyet bu. O yüzden arkadaşlar emri bil maruf yapacağız. Adam olacağız. İslam yaşayacağız. Biz İslam yaşarsak Rabbim Celle Celaluhu önümüzü açar. Hiç merak etmeyin. Siz diyor benim yolumda cühdedin. Ayet ayet. Siz diyor benim yolumda cühdedin. Ben size diyor yollar açacağım diyor. Allah Celle Celaluhu ya. Rabbim nasip eylesin. Amin.
Neyse. Emri bil maruf şarttır. Boykota devam arkadaşlar. Boykota devam sonuna kadar. Mahşerde hesabımız kolay olur belki. Sırf bu yüzden belki hesabımız kolay olur arkadaşlar. Haberiniz olsun. He. Siyaset mevzusuna gelince de arkadaşlar bazıları böyle bana hemen yorum. Siyasete girme hoca. Siyaset değil bu. Ben burada hiçbir zaman siyaset yapmadım. Allah için konuştum. Ehvenişer konuştum. Kimin İslam'a faydası varsa dedim arkadaşlar ona oy verin. Bak geçen söyledim arkadaşlar, Kılıçdaroğlu dedim tövbe etse da nasıl olacak onu bilmiyorum neyse. <laughs> Allah nasip etsin abi. Amin. Ya dedim arkadaşım bak Kılıçdaroğlu sakal bıraksın ona oy ver ya. Ama şeyi bıraktı <laughs> düşün yani. <laughs> Allah hepsine tövbe nasip etsin abi. Amin. Hepsine bak, Erbakan'la da Erdoğan'la da hepsine bahçe Rabbim Celle Celaluhu hayırlı uzun ömürler, bereketli ömürler hepsine ama tövbeli ömürler nasip etsin amin. Amin. Tövbeli ömür. Ne demek? Yaptığı hatadan tövbe edecek, pişman olacak. Bir hata yaptığı zaman arkadaşım tövbe edecek. Hepsi için geçerli. Rabbim nasip eylesin amin. Amin. Arkadaşlar şimdi bu yılbaşı programıyla alakalı e, inşallah otuz bir Aralık hangi güne geliyor arkadaşlar? Pazar günü ma- maşallah kutlayacaklar nasıl biliyor? Yok lan şaka yaparım. Arkadaşlar otuz bir Aralık Pazar günü akşam saat dokuzda buradayız. İnşallah. İnşallah. yirmi dokuzunda Cuma günü burada sohbet olmayacak. Başka bir yere gideceğiz inşallah sohbete. Başka bir programımız var. Canlı yayında bizi izleyen hanım kardeşlerimize de söylüyoruz. Siz de eşlerinize söyleyin. yirmi dokuz Aralık Cuma günü öğlen üçte üçte burada hanımlara sohbet var. İnşallah. Ee, yirmi dokuz akşamı Cuma günü burada sohbet olmayacak. Bir daha söylüyorum. otuz bir Aralık Pazar günü akşam dokuzda buradayız inşallah.